Çanakkale'de görev almış önemli komutanlardan, bölük komutanlarından biriydi Cemil Bey. Daha sonra Cumhuriyet'in ilanı ve ardından da soyadı kanunuyla birlikte de Filmer soyadını almıştı. Bunun sebebi sinemacılığa olan ilgisiydi. Özellikle Türk sinemasına getirmiş olduğu yeniliklerle de tanınan, bilinen bir isimdi. O yüzden soyadı kanunundan sonra oldu Cemil Filmer. Cemil Filmer'in aslında bizim Cumhuriyet tarihimizde de önemli bir yeri var. Nasıl mı? yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç gününe gidelim. Yani Lozan Barış Antlaşması imzalanmış üç gün sonrası Mustafa Kemal Paşa eşi Latife Hanım'la birlikte İzmir'e gelir. Cemil Bey de o, sıra, o sırada İzmir'de, hatta Tan Sineması adında bir sinemanın işletmesini almış ve sinemanın adını da hemen değiştirmiş. Ankara, yani o günlerin kurtuluşun simge ismi, devrimin simge ismi Ankara yapmış. Ankara Sineması. Ankara sinemasında bir film gösterime girmiştir o günlerde. Şarlo idama mahkum. Şarlo'nun, yani Charlie Chaplin'in yeni filmidir bu. Ve Cemil Bey de Mustafa Kemal Paşa'nın Şarlo'ya olan hayranlığını bilmekte. Hemen yanına gider ve Mustafa Kemal Paşa'yı Ankara sinemasında Şarlo İdama Mahkum filmini izlemeye çağırır. Mustafa Kemal Paşa da bu daveti kabul eder. Oradan çıkan Cemil Bey karakola haber verir ki o gün Mustafa Kemal Paşa'nın geleceği gün yolda tedbir alması için. Fakat bu haber yayılır. Dolayısıyla da halk o gün Mustafa Kemal Paşa'nın Ankara sinemasına geleceğini duyduktan sonra bir izdiham halinde oraya yığılır. Mustafa Kemal Paşa sinemaya gelir ve kendisi için gösterilen locaya oturur. Fakat aşağıya baktığında gördüğü manzaradan hiç hoşlanmaz. Salonda hiç kadın yoktur. Hemen Cemil Bey'i çağrılır, Cemil Bey'e sorar. Cemil Bey, neden hiç kadın yok? Efendim der Cemil Bey, biliyorsunuz kadınlara yalnızca salı günleri, onda da matine saatinde sinema serbest. Diğer günler ve saatlerde kadınların sinemaya girmesi yasak. E bugün de salı olmadığı için kadınları içeriye almadık. Mustafa Kemal Paşa öfkelenir ve yanındaki yaveri Muzaffer'e seslenir. Muzaffer, aşağıya in ve dışarıdaki bütün kadınları içeriye al. Kapı açılır, kadınlar içeriye girerler ve bir ilk gerçekleşir. İlk defa kadınlar kocalarıyla, nişanlılarıyla birlikte, erkek kardeşleriyle birlikte, babalarıyla, erkek komşularıyla birlikte aynı anda bir sinema salonunda oturmaktalar. Ve o gün ilk defa kadınlı erkekli bir film izlenir bu topraklarda. Cumhuriyet'in ilanına daha bir süre daha vardır yirmi dokuz Ekim'e giden süreçte.
Şunu unutmayalım ki Cumhuriyet büyük bir devrimdir ve böyle büyük ayak sesleriyle gelmiştir. İşte o gün İzmir'de Ankara sinemasında yaşanan, biz eğer bugün kadınlı erkekli sinema salonlarına, tiyatro salonlarına gidebiliyorsak işte o gün bu ilk gerçekleştiği içindir. İmza elbette Mustafa Kemal Atatürk.